Merhaba Rarity, merhaba Pinkie Pie. Neye bakıyorsunuz? Rainbow Dash'e. Tam bir canavar hızı. Yani tam bir hızı canavar.
Baş döndürücü.
Evet, bu doğru. Baş döndürücü. Hayır, hayır, hayır. Ay, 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 ay. Oh. Fazla baş döndürücü.
My little pony, my little pony, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
İyileşecek mi?
Ah, çok endişeliyim.
Yüzü hep böyle mi kalacak acaba?
Ay, Ay, oh.
Oku ve ağla.
Durumu nasıl doktor?
Evet, iyileşecek. Onu hemen buraya getirecek dostlara sahip olduğu için çok şanslı.
Daha ne kadar yatmam gerekiyor? Yapmam gereken işlerim var.
Bu iyileşmene bağlı olarak değişir ama en az birkaç gün.
Çocuklar beni kurtarın. Daha duvardan atlayacağım.
Tıpkı örümcek gibi. Yoksa kaza ona örümcek gücü mü verdi?
Hayır, hızlı iyileşme gücü de vermedi. Birkaç gün yatakta kalması gerek.
Birkaç gün, birkaç ay olabilir ya da birkaç yıl.
O kadar da kötü değil Rainbow Dash.
Eminim yemekleri ağız sulandırıcıdır.
Ve hastane giysileri perdelere uyuyor.
Hem bak, bir oda arkadaşın var.
Bu da ne? Gözü pek du safir heykelin peşinde.
Bu serinin ilk hikayesi. Tüm seriyi okumuştum.
Sağ ol, istemem. Ben hiç kitap okumam. Dünya çapında bir atletim. Okumak senin gibi kitap kurtlarının görevidir Twilight. Alınma ama ben kitap okumam. Bu kesinlikle, hiç şüphesiz havalı olmaz.
<laughs>
Şaka mı yapıyorsun sen?
Bu şaka herhalde.
Ciddi misin? Kim zaman zaman masal okumak istemez ki?
Çünkü iyi bir kitap pazar sabahı ipek pijamayla uyanmak kadar muhteşemdir. <laughs>
Kitap herkes içindir Rainbow Dash. Evet, okumayı severim. Hatta pek zeki olmamama rağmen. Daha çok tatlıyım ya da şekerim. Ama çok şekerim. Aslında daha çok tatlıyım.
Pekala küçük poniler, Rainbow Dash'in dinlenmesi gerek. Yarın yeniden ziyaret edebilirsiniz.
Bence gözü peki seveceksin. O da senin gibi. Macera sever, hızlı ve kesinlikle hiç şüphesiz durdurulamaz.
Hey yan komşum, nasılsın? İyi gözüküyorsun. Boş versene. Aa, oy. Oh. Hmm. Hmm. Gözü pek Du tropik ormanın içine daldı. Nemli hava enerjisini çekip onu her adımda yavaşlatıyordu. Keşke bu iç daraltan atmosferden kurtulup mavi göğe uçabilseydim diye düşündü. Ama ormana zorunlu inişi kanatlarını yaralamıştı. Birkaç gündür yürüyordu. Birkaç gün, birkaç ay bile olabilir. Ya da birkaç yıl. Seni iyi anlıyorum dostum. Sinekler vızıldayıp duruyor. Maymunlar ağaçların arasından bağırıyordu. Yine de bu sinir bozucu sesler her adımını izleyen yırtıcıların sesini bastırmaya yetmiyordu.
Diğer tarafa sağ salim ulaştığında gözü pek soluklanmak için bir anlığına durdu. Arkasını döndüğünde tam karşısında neredeyse 60 gün 60 gecedir durup dinlenmeden aradığı kayıp sarayı buldu. Kendime itiraf etmek istemem. Dostlarıma itiraf etmek hiç istemem ama bu hikayeyi sevdim. Ben okumayı sevdim. Hı? Ben kitap kurduyum. Mağaranın ve tehlikenin kokusunu alan gözü pek Du, gizemli sarayın girişine doğru yöneldi.
Merhaba Rainbow Dash.
Merhaba Rainbow Dash.
Aa, selam dostlar.
Gelip seni neşelendirelim dedik.
En sevdiğin oyunu getirdik.
Hı?
Kazanmayı ne çok sevdiğini biliyoruz.
Önce sen başla Rainbow Dash.
Hayır hayır, önce sen.
Tamam. Bulut 3.
Aa, olamaz, beni mahvettin. Aa, devam et.
Gök 5.
Aa, Martı mı buldun?
Bulut 2.
Hava ponimi rehin aldın. Ha, balarımı soktun. Ha, yıldırım. Ve bu da son bulutumdu. Buldunuz. Siz kazandınız kızlar. Ben kaybettim.
Ama Rainbow Dash sana sıra gelmedi ki.
Bazen kazanır, bazen kaybedersin.
Ama sen kaybetmezsin. Daha önce oyun kaybettiğini bile...
Oo, geldiğiniz için sağ olun.
Ama dün bir şeyler yapmaya can atıyordun.
Yapmak mı? Gözü pek Du'dan kim bahsetti ki? Size söyledim, kitaplarla ilgilenmiyorum. Aa, abi, uyku vaktim geldi.
Seni neşelendirdiğimize sevindim.
Tamam o zaman.
Gözü Pektu saray salonunun girişinde duruyordu. Sonunda efsanevi safir heykelle karşı karşıyaydı.
Burada bir mesaj olmalı. Bu hayvanların ortak özelliği ne? Aha! Bu hayvanların hepsi birer yırtıcı. Fareler hariç.
Merhaba Rainbow Dash.
Hastamız bugün nasıl bakalım?
Biraz temiz hava getirelim dedik. Güneşte bir tavuktan daha terli duruyorsun.
Arkadaşlar ziyaretiniz için sağ olun ama...
Pekala, Rainbow Dash'in akşam yemeği vakti.
Aa, tam vaktinde. O kadar acıktım ki.
Sen bizi aldırma Rainbow Dash.
Evet, hadi durma, yemeğe başla.
Hı?
Düşündüm de.
Yarın görüşürüz Rainbow Dash.
Benden kurtulup heykeli tek başına alabileceğini mi sandın? Ne yazık ki yanıldın sevgili Du.
Ve şimdi sana gününü göstereceğim. <laughs>
Vay canına, bu da kim böyle?
Bunu senin yanına bırakmayacağım.
Bunun için geç kaldın.
Aa, yine mi bu? Batıyorum.
Rainbow Dash. Rainbow Dash. Rainbow Dash.
İyi akşamlar.
Günaydın desek.
Günaydın doktor.
Gece uyumadın mı?
Aa, tabii ki uyudum.
Çabuk olacağım. Tebrik ederim Rainbow Dash. Seni hastaneden taburcu ediyoruz.
Ne? Akşamüstü mü? Ay, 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 ay.
Hayır. Şimdi.
Ay şimdi mi? Hemen şimdi mi?
Hem de hemen şimdi.
Ay, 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 bekleyin. Ay.
Kendini yorma Rainbow Dash. Bir hafta o kanadını kullanmamaya dikkat et.
Aa. Ya. Gözü pek duya ne olduğunu nasıl öğreneceğim? Ahu Zoti heykelle birlikte kaçacak mı? Gözü peke ne olacak? Ha ha, Twilight'te kitaptan bir tane daha var. Ama ona kitap kurdu dedikten sonra isteyemem. Oh, oh, kendimi yeniden hasta hissediyorum. Ha? Ay, ay, oh, ay acıyor, acıyor, acıyor. Of.
Rainbow Dash, burada ne işin var? Bir şey mi oldu?
Ay, ay, kanadım. Hala acıyor doktor. Of. Ay, oh. Burası.
Sağlam kanadına dokunuyordum.
Aa, tamam. Şimdi de o kanadım acıyor.
<laughs> Sanırım sorununu buldum. Sıradan bir tembelitus vakası.
Ay, ay, ay ama yanlış anladın doktor. Ben tembel değilim.
İyisin Rainbow Dash. Biraz zaman tanırsan her şey yeniden yoluna girecektir.
İyi günler Rainbow Dash. Hoşça kal.
Şimdi ne yapacağım? Gözü pek duya olanları öğrenmeden gözüme uyku girmeyecek. Bu o kadar da kötü olmayabilir.
Sanki ne kadar uğraşırsam <laughs> ipler o kadar sıkılaşıyor.
İmdat! Hırsız! Hırsız! Biri terliğimi çalmaya çalışıyor.
Terliğini falan çalmıyorum. Bu kitabı almaya çalışıyorum.
Hırsızı yakalayın.
Hey! Neden beni çağırmıyorsunuz?
Ah, güzellik uykusu nedir bilmez misiniz siz?
Rainbow Dash, neler oluyor? Neden terlik çalıyorsun? Hey, hastaneye geri dön.
Bu gürültü de ne?
Hı? Ben gürültüden çok patırtı derdim. Neler oluyor Rainbow Dash?
Ay. Ay, ben bir kitap kurduyum.
Anlamadım.
Hastaneye dönmeye çalışıyordum. Böylece son bölümünü...
Gözü pek tu safir heykelin peşinde.
İşte öğrendiniz.
Vay canına. Kitabın iyi olduğunu biliyordum ama birini hırsıza çevirebileceğini hiç düşünmemiştim.
İyi mi? Bence kesinlikle harika. Bu kitap kesinlikle hiç şüphesiz elden bırakılmıyor. Ama benim bırakmam gerekti. Bitiremeden taburcu edildim.
Ama sorunun bu olmasına çok sevindim.
Bu gürültüye hiç neden yoktu.
Patırtı.
Kitap okumak için patırtıya gerek yok.
Söylediğim gibi serinin hepsi var ve istediğini ödünç alabilirsin. Ne zaman istersen.
Ha! Sağ ol Twilight. Bunu büyüttüğüm için üzgünüm. Kitapları senin gibi zeki ponilere göre sanırdım.
Rainbow Dash, atletik olman zeki olmayacağını göstermez.
Evet, bana bir baksana.
Kitaplar herkesin okuması içindir. Deneyen herkes sever.
Evet, anladım. Deneyene kadar böyle konuşmamam gerekirdi.
Bu harika bir ders. Prensese harika bir mektup yazabilirsin.
Sen de duydun mu? Evet. Güzel. Sen mektubu yaz, ben kitabı bitireceğim.
Bir başka gün, bir başka zindan.
<laughs> Gözü pekten kurtulduğuma göre artık dünyayı rahatça ele geçirebilirim. Bu zafer bana ait. <laughs>
Bunu ben alıyorum.
Ne? Hayır!
Şansını tekrar denersin.
Göreceksin gözü pek du. <laughs>
Ahu Zoti'yi yendikten sonra ve Safir heykeli kurtardıktan sonra dünya bir kez daha kurtuldu. Gözü pek Du sayesinde. Gözü pek Du ve Akbaba Kupası. Harika.
My little pony. My little pony. My little pony friend.